Ve yıkanmaya geleceğiz. Aynı noktada dünkü aynı tipten sinek, Bodrum'da binlercesi olan ve ekran kararıyor. Hop, kayboldu. Kamera utangacı. Aynanın üstüne kondursaydın. Şeytani büyücü. Devlet bunları toplamıyor ya, zoonozu böyle seri katilleri insanların, vatandaşların hayatına kastediyor. Kaç komşuyu bu şeylerle öldürdü. Bir de bunları öldürürken Bodrum'da binlercesini anında koşarak gelip onları savunuyorlar. Sihirbaz gibi sinek çeşitleri bulut bulut. Yapıştırdığı kabızın geçeceği yok. Çünkü telefonumu izledi dün, planlarım olduğunu biliyor. O kadar tarife önlemime rağmen ve frekansa rağmen ve böyle sinekle, hangi hayvanlarla bunu dayattığını gösteriyor. Sabah tekrar psikolojiyi bozma eylemleriyle sağdan soldan, önden arkadan, internetten bile soyadımı biliyor be. Nereden soyadımı biliyor bu? Burada yakınlarda mı? Apartmanda mı? Zilde ismimizi görüyor. Yoksa bütün kayıtlarımı inceledi. Ne çaba bu kedi köpekli seri katiller için. Liderleri budur. Köpek becerdiği halde şimdi çıkacağız. Çay hazırdır. Bakalım neler, ne sahneler var. Resmimi çekip paylaştığı yetmiyor. <laughs> Adresimi ve soy ismimi de paylaşıyor be. Onu da ben mi be Yusuf? Pislik. Yine bir şey çıktı buraya. 666 diye rumuz koymuş. Soy ismimi biliyor be. Tehdit ediyor. Korkan senden beter çip olsun. Bu Bodrum'da binlercesi olan sinekler burada değil fakat lavaboya gidince bunlarla bağlı gibi yapışık ikiz. Sosyal medya hesabında kendini köpek gibi gösteren resminde Kulunu bekleriz. Senin gibi köpek beceriyordur. Balkona çıkıyoruz. Çıkmamı bekle kalkmak için. Kargo. Evet. Hareketlen. <laughs> Başka ney kurulmuş acaba? Kurt köpekli fırlama olacak mı? Başkası mı? Kafesin önüne park etseydin eskisi gibi be. Buraya taşındım. Sen bir ara her gün her gün buraya park ettiğimi hatırlarsın. O bu da fırladı yine. Tamam, kuşlar geliyor ya. Sabredin. Sen niye örtülüsün be? Çarşaf giymişsin. <laughs> Müslüman otomobil. Bu ikili hala karşıda haftalardır devam ediyor. Bu yasal. Çalışıyorlar yersen. Aynı şirketin kesinlikle. Böyle daha önce burada yaptıklarını hatırlatacaklar. <laughs> Hey, soyadımı biliyormuş. Çok umurumdaydı be. <laughs> Sanki bilmiyordular. Dünyaya gösterecekler. <laughs> Hey, amir misin? Sadece sezonluk. O iki tane çoban geliyor kediyle beraber. Yeni bir kedi. Ya da kedi onları takip ediyor veya bu. <laughs> Sen bizim soyadımızı paylaşıyorsun, biz de senin dercesine. Senin soyadını neden paylaşıyorsun belli. Başkalarını korumak için. Çünkü böyle anında kedi telepatik gibi karşımda sıçabiliyor. Uzakta olsa bile. Elma dersen çık, çaya başlıyoruz. Ey 90 yap be, orada değil. 90 ol. <laughs> Gözümü oraya çekme. Onu da ben bilmelisin. Illuminati ketçap'dır. Ne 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 kartlar var ha. Buraya bağlı. Hemen hemen hepsi. Yine kartlara girdik. Şüpheciyiz. Komplo teorici.
Hamza Yusuf'un şeyine girmeyelim de. Çünkü o da çok benziyor be. Nostradamus'taki de benziyor. Reviving Veins. Gazeliler ona uğradı. İsim benzerliği müthiş. Yönetim müthiş. İsrail medyasında gördüğümüz biz Türkiye'de daha güçlüyüz. Müthiş. O mesaj. Benzerlik var be. Emir buradan olabilir. Olabilir. Onu da vermemeliyiz. Eğer videomu seyreden varsa o yorumdaki soy ismimi de görmüştür tahminen. Ki yok. Kör hepsi. Ne varsa bir telefon gönderin bana. Bir telefon daha lazım. Allah rızası için. Anonim gönderin de bu rujlu dudaklının haberi olmasın. <laughs> Komediye bak be. Dün hesap açmış sırf bana yorum yapmak için YouTube'da. Soy ismimi okumak için. Çabaya bak be. <laughs> Çok korktum ha. Peki bu ne demek? Soy ismim bilinen kim? Buradakiler mi? Kurumlardakiler mi? Herhangi bir kurum olabilir. Ödeme yaptığımız şirketler, beni düşürdükleri kurumlar, emniyet dahil, hastaneler, soy ismim birçok yerde. Hatta telefon numaramdan bile bulabilirler ki telefonumu takip ettikleri belli. Evet, kim ulaştırdı resmimi de kardeşimin telefon numarasını bulan olabilir. Takatımız kalmadı. Evi satılığa çıkarıyoruz. Senin abin çok kötü. Boklara karşı çıkıyor. Hayvanları sevmiyor.
Komşunun penceresinin dibine kadar bok dolu lan. Zaten ölecekti. Bu köpek beceriyor, onu duyuyor. Sonra tuzak kur burada. Anadan doğma fırlayayım balkona. <coughs> Şeytan soyundan şüphesiz. Aha, sen de kendini gönder. Göster. Dün de geçti. Zamanlama mükemmel. Belediyenin oradan geçerken de geç. Zamanlama mükemmel. Evet, herhangi birini gönder. Arkasında kim, anası kim çok önceden belirttik. Başımıza bir şey gelirse. Aa, aferin kızı, öyle yap. Çık oraya. Sağdan soldan önden arkadan. Kurt köpekli de tekrar koordine. Tahmin ettik seni. <laughs> Köpek beceren. <laughs> Tesadüfen. Köpek becerene yardıma köpek beceren. Hazır gaza gelmişken sen de geç buradan be. Yürüyüş yaparsın. Kurtu karına teslim et. Karın mı ne bilmiyorum. Belki de kadın kılığına girmiş bir şeytan veya köpek. O da gelsin böyle. Veya karşıdan tekrar. Oturduğunuz yerde sinek bulutu saçan olduğu belli. Açık ve net burada olanlardan. Çayım bitti, tekrar çayımı kesti be. Vay vay vay. Ne oldun kurt köpekliyle beraber fırlama olan Kadiye'nin kızı. Bitti değil mi senaryo? Aha. Gel burada bir şey yap demeyeyim, yaparsın anında. Duyuluyor. Kasap bozan kef. Sana bir şey vermedik mi kargacık? Kalmadı, bitti. Dur getireyim bir şey. Evet, buyur. Aha. Ne ötüyorsunuz be?
Evet. Kapatıyoruz. Bu sabahın tekrarı da böyleydi. Hayırlı sabahlar. Oldu kedicik. Yüklemeye koyduk videoyu. Anında damladı yüklerken. Haberi var. Aferin kızım, öyle yap. Birkaç fırt kaldı, onun devam. O sinek, kara sinek fırladı. Çoktandır görmedik. Bu da demektir ki bokları etrafta. Şşt, kaybol buradan. Sıçma peşinden. Çünkü emir verdi. Düğmeyle. Aferin kızım, öyle yap. Kaybol. Hadi. Hadi. Yanına getirme beni. Boka mı bastıracaksın? Hadi hadi. Hadi yürü. Kaybol ananın yanına. Dikkat edelim, boka basmayalım. O yüzden çıkarttım. Gelme. Pişt. Git orada sıç. Havlama aleti, makinesi yok mu? Dışarı çıkardım. Geçmişte kaldı, unut. Buraya sıçmış. <laughs> Onu da ben mi be Yusuf? Pencerenin önünde onlarca eskiden. Onu da ben mi? Bok büyüsü. Buna bastıracaktı. İşte böyle şeylerden kıvır.
Evet, telefonu kapatıp paylaştığımdan haberdar böyle. Illuminati Catching. Illuminati kartı. Evet, devamını bekleriz. Dokunulmaz biyolojik ajan.